Sevgili dostum, daha önce de defalarca konuşmuş olduğumuz bir gündemle ne yazık ki yeniden hep birlikteyiz. Ne yazık ki yeniden hep birlikteyiz diyorum. Çünkü şu anda Türkiye siyaseti kısır bir döngünün içerisine hapsolmuş durumdadır. Ve bunun en büyük sebebi de ne yazık ki muhalefettir. Muhalefet siyaseti Cumhurbaşkanlığı konusu ve seçim üzerinden sabote etmektedir. Seçime daha uzun bir süre varken ve ülkenin en büyük sorununun ekonomik sorun olduğu aşikar, apaçık ortadayken gece gündüz siyasi gündemin ve kamuoyu gündeminin Cumhurbaşkanı adayları kim olacak şekliyle sabote ediliyor ve kısır bir döngü içerisine hapsolunuyor. Şu anda iktidarın sorumlusu olduğu ve sorumluluğu olduğu kadar muhalefetin de aynı şekilde ülkenin sorunlarını çözmek gibi bir sorumluluğu vardır. Ve ekonomik sorunları çözmek hususunda muhalefetin iktidara yardımcı olması ve alternatif çözüm yolları sunması gerekiyor. Muhalefet siyaset üretemediğinden, muhalefet projeler üzerinden bir muhalefet ortaya koyamadığından ne yazık ki kayıkçı kavgası üzerinden bir siyaset anlayışı ortaya konulmakta ve muhalefet dediğimiz o blok bile kendi içerisinde bir olamamakta ve kendi içerisinden bir aday çıkaramamakta. Kaldı ki Yeni Dünya Partisi olarak bize göre şu anda ülkenin gündemi seçim olmamalıdır ve Cumhurbaşkanlığı adayları da olmamalıdır. Daha seçim zamanına uzun bir süre varken ve ülkenin en büyük sorunu ekonomik sorunken bunları konuşmuş olmak millete de devlete de zarardan başka hiçbir şey değildir. Sevgili dostum, bu açıklamayı yapmaya gelmeden önce, baş liderlik ofisimizde çalışmalarımıza başlamadan önce bu sabah mahalle marketine ve manavına uğradım ve oradaki fiyatları en güncel haliyle öğrenmek istedim. Patates şu anda en ucuzu 15 liradan başlıyor. Domates 25 liradan başlıyor. Biber 30 liradan başlıyor. Ülkenin en büyük sorununun bize göre geçim sorunu olduğunu ve ekonomik sorunlar olduğunu bir daha ifade etmek istiyoruz. Ve bu gıda fiyatlarına yönelik olarak denetimlerin arttırılması gerekiyor ve özellikle sebze ve meyve fiyatlarımızın daha düşük olması için en kısa sürede hal yasasının yapılması ve bu hal ve komisyoncu ve aracılarla ilgili düzenlemelerin yapılması ve tavan fiyatlarının belirlenmesi gerekmektedir. Aksi takdirde vatandaşımız ekonomik sorun yaşamaya ve ekonomik sorunlar içerisinde de beslenme ve gıda konusunda bu enflasyona ezdirilmeye devam edilecektir. Yeni Dünya Partisi olarak Biz siyasetin muhalefetiyle, iktidarıyla bir üretim içerisinde, sürekli üretim içerisinde olması gerektiğini vurguluyoruz. Ve iktidarın devlete ve millete karşı sorumluluğu olduğu gibi muhalefetin de ister meclis içerisinde olsun, ister meclis dışarısında olsun muhalefetin de aynı sorumluluklara sahip olduğunu vurgulamak istiyoruz. Ve el birliğiyle ülkemizi bir tarım ülkesi yapmak için ve gıda fiyatlarının fiyatlarını daha aşağıya çekmek için bir çalışmanın içerisinde olmak gerektiğini vurguluyoruz. Sevgili dostum, bu duygu ve düşüncelerle sana ve ailene esenlikler diliyorum. Hayırlı, sağlıklı nice Ramazanlarımız olsun diliyorum.